Bizi halkımız sevsin, bizi hak kabul etsin, onun rızasını kazanalım yeter. Biz bir şeyin peşindeyiz. Nedir? Rabbimizin rızasını kazanmak, halkımızın rızasını kazanmak. Diyecekler ki ya bir gün bu ülkeden bir cumhurbaşkanı geldi geçti. Arkadaşlarıyla beraber güzel çalışmalar yaptılar. İşte bu köprüleri onlar yaptılar. Bu okulları onlar yaptılar. Bu hastaneleri onlar yaptılar. Bu yolları onlar yaptılar. Bu havaalanlarını onlar yaptılar. E bunu desinler yeter bizim için.